İnsanlar modern zamanda baş sorun nedir, temel problem nedir? Sorsak yukarıdan aşağıya saysalar, fakirlik derler, geçim sıkıntısı derler, hastalık derler, bunları sayarlar. Fakat öyle fakirler var ki huzur saadet içinde yaşıyorlar, bir problemleri yok. Hele daha önceki yıllara gittiğimiz zaman bir soğan bir ekmek vardı ama insanların huzuru vardı, saadeti vardı. Ama bugün zengin olanların da huzurunun, saadetinin olmadığını görüyoruz. En azından bir bölümünde böyle bir problem var. Sağlığı, sıhhati yerinde adam gidiyor, intihar ediyor. O halde bunlar insanlığı bu düşünce krizine sokan ya da bu hafakanlar içerisinde yaşamayı onu mahkum eden temel sorunlar olmamalı. Nedir o? Günahtır. Fakat biz günaha öyle dalmışız ki onu göremiyoruz. Onu anlayamıyor, onu idrak edemiyoruz. Bir gün Munzir es-Sevri Küfe'ye geliyor. Yine tabi'in alimlerinden o devirde yaşayan Hilal bin İsafa diyor ki, Munzir es-Sevri geliyor. Hilal bin İsafa, efendim diyor, buranın en büyük alimi kimdir? Rebi bin Huseym diyor. O halde onu bir ziyaret edebilir miyiz? Olur diyorlar. Peki bunu niye anlatıyorum? Bu sorunun cevabı o büyük alimin ifadelerinde. İnsanlar nasıl huzura, saadete erecekler? Gidiyorlar Rebi bin Huseym'e. Giderken misafir olarak o şehre gelen yine tabiinin büyük alimlerinden Munzir es-Sevri diyor ki, ne soralım, nasıl soru soralım, ne der? Talebesi Hilal bin İsaf, efendim diyor, soru sorunca o cevap verir. Ama soru sormadan o asla cevap vermez. Çünkü sükût halinde de sürekli Allah Teala'yı zikrediyor. İçeriye girerler, selam verirler. Muhabbet meclisi olur. Tabii o zamanlar hasta talebeleri o alime soruyorlar, misafirler soruyor. Efendim haliniz nasıldır, nicedir? Zayıflık var diyor, hastalık var, günah var, rızkını yiyor, ecelinde bekliyor diyor. Kendinden öyle bahsediyor. Peki diyorlar, madem ki bir hastalık da var, o halde Küfe'ye şimdi çok meşhur bir doktor geldi. O doktoru çağırsak, gelse, sizi tedavi etse kabul eder misiniz? Rebi bin Huseym radıyallahu anh buyuruyor ki rahmetullahi aleyh, efendim diyor, İnne devâ hakkun, tedavi haktır. Bunu biliyoruz. Her Müslüman bunu bilir. Çünkü beden bize Allah Teala'nın emanetidir. Bu bedeni tedavi etmekle sorumluyuz. Fakat şöyle düşünüyorum. Ad kavmi, Semud kavmi, bütün bu kavimler yaşadılar. Benden çok daha güçlüydüler. Malları, mülkleri vardı, doktorlar vardı, hastalar vardı. Fakat ne doktorlar ne ilaçlar çare olamadılar. Doktorlar da gitti, hastalar da gitti. Hepsi hak ile yeksan oldular. Yani bu çare değil diyorlar. Bilsem ki o doktordadır bu hastalığın devası, hemen gideriz, ilacı alırız, kurtuluruz. Ama başka bir şey var diyor. O halde nedir hastalık? Temel problem nedir? Femeddâ'u diyorlar. Nedir o hastalık? O hastalık günahlarımdır diyor. Peki efendim tedavisi nedir? İstiğfardır diyor. Peki şifa bulduğumuzu nasıl anlarız? Bu hastalıktan kurtulduğumuzu nasıl anlarız? O işlediğimiz günahlara bir daha dönmüyorsak, onları tekrar işlemeye dair içimizde bir arzu oluşmuyorsa, o zaman istiğfar bizi tedavi etti demektir. Yani Rebi bin Huseym'in bu ifadelerinden biz neyi anlıyoruz? İnsanların esasında temel problemi, mutlu değillerse, huzur bulamıyorlarsa bu fakirlik değil, bu hastalık değil. Nedir? O günahtır. Eğer hastalık olsaydı, fakirlik olsaydı sorunun temel kaynağı 500 metrekarelik evlerde, saraylarda, konaklarda insanlar vicdan azabı içinde ömürlerini doldurmazlardı. Oralarda yeşil reçeteler kullanmaya mahkum olmazlardı. Demek ki sorun başka bir yerde. Biz teşhisi yapamadığımızdan dolayı çözüme ulaşamıyoruz. Onun için topluma huzur, saadeti getiremiyoruz. Bunları söyleyince o ara Rebi bin Huseym radıyallahu an dönüyor talebelere. Rabi bin Huseym rahmetullahi aleyh dönüyor o Munzir'e, sonra yanındaki Hilal bin İsaf'a bir müddet bakıyor. Ardından bütün mesele kalpte diyor. Biz insanlarla konuşuyoruz, yüzümüze bakıyorlar, namazımıza bakıyorlar, orucumuza bakıyorlar, İslami ilimlerle meşgul oluyoruz, ona bakıyorlar. Bu çok mübarek bir adam diyor. Baksana sabahtan akşama kadar gece yarılarında hep ulûm İslamiye ile meşgul olan birisi diyorlar. Ya içimiz, biz bu ilimleri niye okuyoruz? Bunu arkadaşımız bilmiyor. Sen benim içimi bilmiyorsun, ben de seninkini bilmiyorum. Sizinkini bilmiyorum. Ama kim biliyor bizim işimizi? Allah Azze ve Celle biliyor. Yani O Cenab-ı Hak ve in techar bil kavli fe innehu ya'lemu sirra ve ahfa. Yani ve in techar bil kavli, biz açık konuşalım, cehri konuşalım veya böyle içimizde saklayalım. İçimizde saklamış olsak unutmayın ki buyuruyor Rabbim, fe innehu ya'lemu sirra ve ahfa. Allah Teala içeridekini biliyor. Gizliyi de biliyor, gizlinin gizlisini de biliyor. Yani biz neden ilim okuyoruz? Neden sadaka veriyoruz eğer veriyorsak? Neden camide çalışıyoruz, paramız yetmiyor ama taş taşıyoruz bu cami olsun diye? Acaba insanlar buraya para vermedi, taş taşıyor. Milletin bu ifadesinden kurtulmak için mi yoksa Allah Teala'nın rızasına nail olmak için? Bütün mesele evlatlarım diyor, kalbimizde. Kalbimiz ne halde diyor ve ağlamaya başlıyor. Rebi bin Huseym. Kim Rebi bin Huseym? Muhadramun'un büyüklerinden. Efendimiz Aleyhisselam'ın zamanında yaşamış ama Resulullah Aleyhisselam'la görüşme şerefine nail olamamış. Sonra Küfe'de Abdullah bin Mesud'a talebe olmuş. Abdullah bin Mesud ona diyor ki: "Lev ra'ake Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le ahabbek." Eğer Peygamber aleyhisselam seni görseydi çok severdi Rebi diyor. Yani ondaki o halleri görüyor. Resulullah aleyhisselam da neye muhabbeti olur? Onları biliyor. Ona göre diyor ki Efendimiz aleyhisselam seni görseydi, sen ona mulakı olsaydın sana dair çok muhabbeti olurdu. Tabii orada kendi iç dünyasından bahsedince ağlamaya başlıyor. Misafirleri, efendim siz olduğunuz halde bütün millet alim deyince, mübarek zat deyince sizi gösteriyor ama siz ağlıyorsunuz. Efendim diyor, biz sahabeyi gördük radıyallahu anhum. Öyle büyük adamlardı ki onlar, onların yanında biz hiçbir şey hükmündeyiz. Onları düşünüyorum. Onlar nasıl teslim olmuşlardı? Esasında Rebi bin Huseym rahmetullahi aleyh bu ifadesiyle bize ve kûnû ma'as sadikin. İyi huzuru nerede arayacaksınız? Nasıl bulacaksınız? Salih adamların meclisinde oturacaksınız. Onların ders halkalarına gideceksiniz. Onların sohbetleriyle hemhal olacaksınız. Kötü adamlardan uzaklaşacaksınız. Yani esasında onun bu ifadeleri modern toplumda yaşayan insanlarda tedavi ediyor.
Peki şimdi bir ölçümüz olsun. İyi adam olduğumuzu nasıl anlarız? Allah Teala'nın rızasına nail bir kul olduğumuzu nasıl idrak edebiliriz? Bunun bir ölçüsü var mı? Yani kalbimize bir ayar yapabilir miyiz? Diyor ki Munzir, diğer işte talebe Hilal bin İsaf, orada otururken oğlu içeriye girdi. Rebi bin Hüseymin. Baba dedi, annem bir helva yaptı. Sizin sevdiğiniz helvayı. Getirsem yer misin? Olur evladım dedi. Getirdi içeriye. O ara kapı çaldı. Açın kapıyı dedi. Bir dilenci geldi. İçeriye aldılar ama üzerindeki kıyafet parçalanmış. Ağzından salya akıyor, sakallar her tarafta, o salyalar o halde duruyorlar. Yani sofraya şimdi böyle birisiyle oturunca insan midesi nasıl olur? Fakat o Allah Teala'nın bir kulu. O mecnun adamı, o meczubu kim yarattı? Cenab-ı Hak. Peki Allah Teala'nın rızasına ulaşmanın yollarından biri de nedir? Onun kullarına iyilikte bulunmak. Bir babanın evladına sahip çıkınca, ona ilim irfan verince baba teşekkür eder. Yani oğlum bir yere getirdiniz diye. Peki bütün insanlar kimin kulu? Allah Teala'nın kulu. Aristokratların meclisine gitse elinin tersiyle itecekler. Alın içeriye diyor. O helvayı da önüne koyun diyor. Helvayı önüne koyuyorlar. Bir anda yiyor tabii. Meczup adam öyle bir helva görmemiş. Daha böyle sıcak olmasına rağmen ağzına koyuyor koyuyor. Bir anda bitiriyor helvayı. Oğlu üzülüyor. Babasına diyor ki, baba annem bunu yaptı. Siz de ona dua edersiniz. Annemin gönlü de hoş olur. Size getirdim bunu ama öyle bir adamın önüne koydun ki yani bunu yiyor ama ne yediğini bilmiyor. Yani deli ne yediğini bilir mi? Bilmez. Koydun yedi. Diyor ki İzâ kâne huve lâ yedri fe innallâhe yedri. O ne yediğini belki bilmiyor ama Allah Teala biliyor evladım. Biz ona ne verdiğimizi biliyor. Cenab-ı Hak bunları yazıyor. Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. Sevdiklerinizden vermedikçe bir makamına ulaşamazsınız. Yani birisi iyi bir adam, iyi bir kul olmak için tesbih çekmesi yetmiyor. İtikafa girmesi, inzivada olması, sürekli mutala etmesi, ders okutması yetmiyor. Ya Allah Teala bir ölçü koyuyor.
لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiklerinizden vermedikçe iyiler makamına ulaşamazsınız. Neyi seviyor? O helvayı seviyor. O helvayı getirdi. Orada da zavallı bir adam, Allah Teala'nın kulu, onun rızasına nail olmak için önüne koyuyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Hepsini alıyor, hepsini yiyor. Orada muhabbet devam ederken öyle konuşuyor ki her ifade esasında bizim huzura nasıl ulaşabiliriz? Biz Müslüman olarak huzura nasıl ulaşabiliriz? O yolun taşlarını döşüyor Rebi bin Huseym rahmetullahi aleyh. Efendim diyorlar, bize nasihat eder misiniz? Gelen o iki talebe, biri misafir, biri uzun zamandır kendi talebesi. Bize bir vasiyetiniz olsa, nasihatiniz olsa diyor. Sakın insanların sizi övmelerine aldanmayın. Yani diyor ki bak ne güzel ilim talebesi, nereden kalkmış, binlerce kilometreden gelmiş, Resulullah Aleyhisselam'ın yoluna sahip oluyor. Diyor ki ya Resulallah, ben ta nereden buraya kadar geldim, binlerce kilometreyi kat ettim, ülkeleri aştım, davanıza, yolunuza sahip çıkmak için buradayım. Belki insanlar dışarıdan böyle diyorlar. Sakın onların ifadelerine aldanma. Çünkü mahşer günü Cenab-ı Hak onların ifadesine değil senin kalbine bakacak. Sen niçin Allah yolundaydın? Neden yürüyordun? Neden mücadelen vardı? Neden bu ilimleri okudun? Makam için, mevki için, rütbe için mi yoksa Allah Teala'nın rızasına nail olmak için mi? Yani sürekli kalbimize bakıyoruz. Esasında kalbimize bakar, kalbimize sahip olursak o kalp bizi sahabe-i kiram radıyallahu anhum onların makamına ulaşamayız ama oraya doğru yaklaştıracak. Oraya doğru adım adım bizi taşıyacak. Bunları konuşurken öğle vakti oldu. Ezan-ı Muhammedi okunmaya başladı. Rebi bin Huseym rahmetullahi aleyh son dönemlerinde çok rahatsız oluyor. Hasta oluyor. Yarım felç geçiriyor. Artık kalkıp camiye gidemeyecek halde. Ezan okunuyor. Oğluna diyor ki evladım gelir misin yanıma? Geliyor. Bir elini onun omuzuna atıyor. Talebesi Hilal'i çağırıyor. O da öteki tarafına geçiyor. Onlara ellerini onların omuzlarına koyuyor. Ayaklarını yere süre süre gidiyor. Giderken misafir olarak gelen Munzir diyor ki efendim siz yürümeye takatiniz, sizin yürümeye takatiniz yok, mecaliniz yok. Cemaat sizden düştü. Burada kılsanız, burada namazı eda etseniz.
Elbette evladım diyor. Ama o an gözün önünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var. Efendimizin son anları yürüyemiyor artık. Mecali yok. Ayşe annemiz radıyallahu anha buyuruyor ki bir koluna Hazreti Ali, diğerine Hazreti Abbas girdi. O halde gidiyor. Yahuttu ricleyhi alel ardı. Ayaklarını kaldıramıyor şöyle yere süre süre Efendimiz Aleyhisselam o halde mihraba gidiyor. Biz de hayyâle salah, hayyâlel felah diyor müezzin. Hadi salata, hadi namaza diyor. Duyduk onu. Allah Teala bize o kulağı verdi. Neden gitmeyelim diyor. Siz bana yardımcı oluyorsanız bu ayakları süre süre Resulullah Aleyhisselam'ın gitmiş olduğu o noktaya biz de oraya gidelim. Müslümanların arasında duralım. Orada Allah Teala'ya kulluğumuzu izhar edelim. Yani baktığımız zaman şimdi Rebi bin Huseym rahmetullahi aleyh onun hayatına gerçek hastalık neymiş? Günahlarmış. Peki bugün modern topluma bakıyoruz. Parası var, en iyi arabası var, yatı var, katı var ama intihar ediyor. İntihar en fazla nerede? İstatistiklere baktığımız zaman intihar en yüksek nerede? Batı ülkelerinde, Avrupa'da, Amerika'da. Onlar daha zenginler. Demek ki huzur parada değil, huzur pulda değil, huzur konaklarda değil. Nerede? Yürekte. Nerede? İmanda. Eğer imanı günahtan arındırabiliyorsak, Rebi bin Huseym gibi rahmetullahi aleyh hasta, yürümeye mecali yok ama Allah Teala'ya hamd ediyor. Bir talebesi diyor, bir gece kalktı, namaz kılıyor. Em hasibellezîne icterahu seyyiât. Bu ayet-i kerimeyi okuyor. Bu ayet-i kerimeye takıldı. Em hasibellezîne icterahu seyyiâti en nec'alehum kellezîne âmenû ve amilussâlihâti sevâen mahyâhum ve memâtuhum. O günaha dalanlar, onlarla iman edip ameli salih işleyenleri ölümlerinde ve dünyada bir tutacağımızı mı zannediyorlar? Yani o halde bile kendini hiçbir şey kabul ediyor. Biz kendimizi hiçbir şey kabul edeceğiz. Eller iyi, biz yaman. Eller buğday, biz saman. Müslüman kendini böyle görecek. Hani kafire karşı vakur olacak. Bu Müslümana karşı bakışımız. Müslümana karşı bakışımız, o daha iyi, ben daha aşağılardayım. Böyle bir hayatı yaşıyor. Son anları, son nefesleri, kızı ağlıyor. Diyor ki Rabi bin Huseym rahmetullahi aleyh, kızım babanın en mutlu günü, niçin ağlıyorsun diyor. Allah diyor, son nefesi Celle Celaluhu ruhun Cenab-ı Hakk'a teslim ediyor.
Peki insanlar bize soruyorlar, size de soruyorlar. Sıkıntılar, acılar, ızdıraplar, ekmek, bina, yeni bir ev alamadım, arabayı değişemedim, çocuk para istiyor, bayram geliyor, kıyafetleri alamadık. Peki bütün bunlar olunca sıkıntılar bitiyor mu? Bitmiyor. O zaman hayata bakışımızı değiştirmeli. Rebi bin Huseym bir tatlı tabağı var, bir mecnun geliyor, meczup geliyor, onu da ikram ediyor. İkram edince huzura eriyor. Çünkü kalbimize huzuru verecek Allah Azze ve Celle'dir. O kalbi yaratan O'dur, selameti de kalbimize O verecek. O halde en büyük sıkıntımız, en büyük sorunumuz nedir? Günahlarımızdır. Günahlardan nasıl kurtuluruz? Allah Teala'ya yönelerek. Ama insanların sözüne kanmayacağız. Çünkü insanlar bizim içimizi bilmiyor ki. İçimizi kim biliyor? Allah Azze ve Celle. İyiliğin ölçüsü ne? Allah Teala'nın kullarına ikram edebiliyor muyuz? Başka ezan-ı Muhammed'i duyduğumuzda icabet edebiliyor muyuz? Namaza gidebiliyor muyuz? Neden? Cenab-ı Hakk'a karşı teşekkür vazifesini nasıl ifa ederiz? Camide kamil bir eda ile. Namazı erkekler cemaatle kılarlarsa kamil bir eda yapmış olurlar. Eğer böyle bir hayatımız olursa Allah Teala kalbimizi günahlardan, sıkıntılardan kurtulacak, hepimizin bir son anı olacak. Ölüm meleği geldiğinde etraftakiler ağlıyor. İnşallah biz onlara böyle bir hayatımız olursa şöyle deriz: Allah Teala demeye bizleri muktedir kılsın. En mutlu günümüz Allah'a gidiyorum. Neden ağlıyorsunuz? Cenab-ı Hak bize böyle bir hayat ihsan eylesin. Milletimizi, ümmeti, İslam'ı Cenab-ı Hak belalardan bu büyük alimlerin hayatına uyarak kurtarsın inşallah Teala.